Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Bahadır. Bugün arkadaşlar geçen bölümde hatırladığınız gibi altmış üç bin dolara araba almıştık. Bugün arkadaşlar o altmış üç bin dolara aldığımız arabanın vallahi masraflarını çıkaracağız inşallah.
Abi zaten <laughs>
Kapısı mapısı hatırladığınız üzere çok sıkıntılı bir durumdaydı.
senin ne abi
Arkadaşlar bugün şöyle gördüğünüz gibi bir bakalım kuryecilik yapacağız bugün.
Abi ne kadar da yapıyor
Şöyle Burger Shot'ta Burger King hesabı. Arkadaşlar şöyle şurada biraz paramız birikmiş. yüz on beş dolar, bunu da bir alalım.
Abi
bin dört yüz kırk dolarımız var arkadaşlar. Bakalım biraz para biriktirmeyi düşünüyoruz.
Muhabbeti nasıl abi? Muhabbeti nasıl?
Motorumuz da bayağı seri bu arada. Şöyle hemen arkadaşlar. Şöyle gidelim abi.
Evet.
Şuraya bir paketimizi atalım ufaktan.
Valla ben de ne zaman gördüm ya?
Hop atamadık, hop attık.
Bayağı gördüm ya.
Şöyle U dönüşü hemen. Şöyle hemen arkadaşlar buradan sola bir dönelim.
Ben ne zaman çok gördüm Muhabbeti zaten
Bakalım kaç para verecek kuryecilik. Bakalım kuryecilikte para var mı arkadaşlar? Para var diyorlar ama zor diyorlar. Bakalım nasılmış parası. Hop şuradan arkadaşlar kurye olduğumuz için. Benim de eskiden böyle motorum vardı eskiden, hatırladığınız üzere ilk videolardan. Biz de böyle yerlerden geldik abi işte.
Abi abi. İşte.
Şöyle bir yapıştıralım abi.
Evet abi ben de zaten bir
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi motoru güzel. Motor hızlı. Ama aman abi bir kayma bir, bir şey olursa.
Evet abi.
Çünkü geçen kuryelik yaptığımızda fena bir kaza yapmıştık hatırlıyorsunuz.
Abi ben de gösteriyor. Birkaç gün önce çekeceğim göstereyim.
Ama o zaman illegal bir kuryecilik yapıyorduk. Çok acelemiz vardı.
Çağırın da çağırsın.
Sıkıntı yaratabilirdi yani bize. Şöyle hemen şuradan da bir pat-, paketi atalım.
Aha.
Bugün sadece abi
Sahibinin aklı.
bir geziyoruz gibi düşünün. Hem paket dağıtıyoruz. İnsanlara siparişlerini bırakıyoruz. Şöyle hemen bir bakalım ne kadar alacağız. bin yüz yetmiş dört dolar aldık. Devam edelim. Güzel para. Bu şekilde verdiği sürece devam abi. Hop aman abi dikkat. Şöyle bir haritamızı açalım arkadaşlar. Bakalım nereye gidilir, nasıl gidilir.
Evet abi. Abi ben eskiden giderdim.
Şöyle şuradan hemen bir yol tarifi alalım gidelim abi.
Ya ben büyük yapıyorum ya.
Yanlış yollara girmeyelim boşuna. Zamanımız kaybolmasın çünkü zamana karşı yaşıyoruz.
Var mı diyor. Var abi. Abi ben o zamanları o zamanlar üniversitede çok
En hızlı atan en hızlı kazanır abi, bunu unutmayın. Şuradan hemen dönelim. Şuradan bir yan koyalım abi, hop.
bilgisayar insanları
Şöyle hemen abi şuraya da bir paketimizi atalım, attık, devam edelim.
Evet abi araba Ama onlar zaten yani.
Buradan şu köprüden de karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen haritadan da bir ne olur ne olmaz bakalım.
Abi araba olmuyor da araba var öyle geziyor geziyor dışarıda kızlar mızlar oluyor böyle.
Şöyle gidelim arkadaşlar.
Abi sıkıntı yok.
Vallahi arkadaşlar iki gündür hastaydım.
Aynen abi.
Durumum iyi değil de. İki gündür de o yüzden video gelmedi. İyi durumda değildim yani.
Abi bir şeyler yapmış ama yedi saat yani.
Okula falan gittim, bir şekil yaptım ama ben üniversite okuyorum arkadaşlar. Ama zar zor gittim yani, öyle söyleyeyim.
Zaten şey var yani.
Şöyle şuraya da fırlatalım abi.
Aynen.
Şöyle haritayı tekrar bir açıp detaylı bir bakalım. Aynen. Şuradan abi devam edelim. Zaten üç dakika kırk saniyemiz var arkadaşlar.
G T A Burger King'e
Zaten hızlı gidiyoruz. Yetiştiririz yüksek ihtimalle paketlere. Hop. Abi burası da çok güzel bir yer ya. Arkadaşlar şöyle hemen paketi de bırakalım. Ananı bacını sikeyim senin. Gel buraya. Orospu çocuğu, öyle bir araba sürme yolu mu var?
Yapıyor mu onları?
Amına kodum piçi. Ne yapıyorsun amcık?
Ha.
Gel buraya gel. Gel amına kodum çocuğu gel. Amına kodum piçi ya. Bak görev iptal olacak. Anasını siktimin çocuğu. Amına kodum piçi ya. Bir saniyeyle yakaladık valla. Motorda radyo var amına koyayım. Bu nasıl oluyor ya?
Eyvah. Evet.
Neyse abi şuradan bir dönelim biz. Amına kodum piç gördünüz ha. Haksız yere vurdu bizi amcık. Şöyle hemen şurayı da işaretleyelim arkadaşlar. Aman abi dikkat.
Hı hı.
Şöyle arkadaşlar yapıştıralım buradan abi.
Abi söylemiştin o. O muydu kartı martı orada?
Abi bu sipariş nereye verilmiş? Ben ayıkamadım. Ha, havalimanına vermişler. <coughs> Şöyle şuraya da bıraktık abi. Şimdi bir dükkana gidelim bakalım kaç bin dolar verecek.
Tamam tamam abi, sıkıntı yok. Tamam abi, görüşürüz. İyi akşamlar, kendine iyi bak.
Arkadaşlar şuradan atlamasak olmaz amına koyayım. Hoppa. Vallahi şöyle ters şeritten gidiyoruz ama inşallah bir bela gelmez başımıza. Hemen kendi şeridimize de yol alalım. Hatta şuradan hop aman aman koyayım. Şöyle arkadaşlar hemen bir dükkana geçelim hızlıdan. Şöyle bir sağlamlı bir yan koyduk. Çekilin lan. Deli kurye geldi amına koyayım. Deli kurye. Hop bakalım. Oo, iki bin dört yüz kene verdi. Mükemmel. Şimdi paketler biraz yoğun. Hemen şurada var bir tane. Aman abla bir çekil, ananı sikmeyeyim şimdi senin. Şöyle şuraya hemen bir bırakalım yakında hemen spreyciye. Hemen şuraya da bırakalım arkadaşlar. Bu videomuz biraz uzun olabilir. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu video biraz sağlam para kaldırmayı düşünüyorum çünkü. Tek videoda arabanın masrafını çıkarabilir miyiz sanmıyorum. Aman dikkat et dayı, öyle önüme atlama alan sikilir. Tek videoda arabanın masrafını çıkaramayız gibi ama bakalım yine deniyoruz hızlıdan. Şöyle hemen arkadaşlar şuraya gitmek daha mantıklı. Buraya da gidelim. dört dakikamız var, bakalım yetişecek mi? Yetişirse güzel para verir.
Arkadaşlar şöyle hemen şuraya da bir paketimizi attık. Hemen sırada neresi varmış? Şuraya gidelim önce, sonra şeye gideriz. Şuradan bir dönüş atacakmışız. Hemen şöyle şu taksici de yolu kapamış neredeyse amcık. Şöyle hızlıdan abi. Yola koyulalım. Kasmaz takmıyorum ama bir şey olmaz yani herhalde. Göte gelmeyiz. Az önce bir çarptı bize orospu çocuğu ama tekrar olmaz diye düşünüyorum. Şöyle bir yanına verek abi. El alem delikanlı görsün amına. Hop buradan da makasa gireriz. Hop ananı bacını sikeyim. Pardon abla. Kuryecilikte böyle kazalar normal, her gün olan şeyler. Ananı sikeyim, paketi lova attık amına koyayım. İyi misin lan? Kalktı kalktı, sıkıntı yok. Şöyle dümdüz yardıralım. Şimdi buraya da paket bırakacağız. Sonra restorana geçeceğiz sanırım para almaya. Restoran da bayağı iş yapıyor gördüğünüz gibi. Bayağı siparişi var. Dayı buraya araba mı park edilir amına koyayım? Aman dayı senin de ananı sikeyim, öyle fren yapma. Arkadaşlar şöyle yapıştırıyoruz abi. Kasinoya sipariş var. Aman aman polis abimiz de şöyle çaktırmadan şöyle hop böyle dönelim. Direkt ters şerite girmek istemedim. Tamamdır, şöyle hemen restoranı seçelim abi şuradan. Hemen kusura bakma polis amca, yakalarsan seninim. Şöyle yapıştıralım abi ufaktan, restorana geçelim bakalım kaç para verecek. Yüksek ihtimalle bugünlük paketler bu kadar. Şunu da bırakalım bakalım kaç para verecek. Hop aman dayı bak, ananı bacını siktirtme. Burada da motor club var arkadaşlar böyle. İpneler konvoy halinde geziyorlar böyle. Vallahi çok havalı. Neyse. Aa, yolu kaçırmışız. Şuradan hemen bir şöyle dönelim. Aman abi motor da çok kayıyor var ya. Böyle ne? Bebeğim! Şöyle devam edelim abi. Bakalım kaç para verecek. Aha üç bin dört yüz dolar daha verdi. Bir paket daha var sanırım. Şurada da altı yüz elli dolar bir alacağımız varmış. Hemen gidip şu paketi de dağıtalım. Güzel bir para verir. Sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Çok uzasın istemiyorum video. Sonra kayıtta sorun oluyor. Oyunda sorun oluyor amına koyayım. Videoyu paylaşamıyoruz.
Arkadaşlar şöyle hemen şuradan nasıl gireceğimizi bilmiyorum ama bir bakalım. İlla bir girişi vardır. Vallahi girişi de yok gibi ama şöyle tırmanmayı da denedim ama nereden gireceğiz buraya anlamadım vallahi şu an. Şöyle bir çevreledim ama burası stadyum bildiğin. Stadyum da amına koyayım. Heh, buradan gir-, giriş varmış. Şöyle aman abi ağaçlara ağaçlara vurmayalım vallahi çok fena göte geliriz. Şöyle şuradan bir yan koyduk, hop aman. Nereye biraz toz bastık. Arkadaşlar yedi dakikamız var, biraz hızlı olmaya çalışıyorum. yedi dakika varsa zaten paket yoğundur. Şöyle hemen geldiğimiz yerden çıkalım mı diyecektim. Şuradan çıkış var galiba. Heh, aynen buradan bir çıkış varmış arkadaşlar. Şuradan hemen map'ten haritamıza bir bakalım abi. Haritadan bir işaretleyelim gideceğimiz yere. Tamamdır şöyle. Biraz ters kalmış yerler ama olabildiğince hızlı bir şekilde bırakmaya çalışacağım paketleri. Şöyle abi hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum ama motorun da ömrü yettiği kadar yani. Çok kural ihlali yapıyoruz. Bir gün göte geleceğiz böyle ama hadi hayırlısı. Dayı çekil. Buradan hemen bir ters şerit yapacağız gibi ama hop amına koyayım, aman dikkat et. Vallahi canımızı alır daha. Arkadaşlar şuradan bir yan koydum ama şöyle devam edelim.
Oğlum nasıl ya? Ne oldu?
Amına koyayım, bu paketi nereye sokacağız? Neyse şuraya da bir girek. Şöyle girelim abi. Burası da neresiyse artık amına koyayım. Üniversite mi anlamadım. Üniversite gibi bir yer. Şöyle şuradan yol alalım abi. Abi hemen şöyle. Abi yerler de çok ters ya. Vallahi nasıl gideceğim şaşırdım şimdi. Şöyle arkadaşlar hemen yol alalım buradan. Buradan da karşıya şöyle bir hop kaldırımdan bir geçeriz biz buradan. Aman dayı dikkat et. Şöyle biraz yavaş gidelim de göte gelmeyin. Şuradan hemen bir içeri girelim. Of iyi yan koyduk da patlamayalım abi. Liman gibi bir yer burası da. Şöyle hemen haritadan tekrardan şimdi şuraya gidecekmişiz. Arkadaşlar yorumlarda bu arada yapmamı istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Hani aklınıza gelen bir şey varsa belirtin. Hepsini yapar hallederiz yani, sıkıntı yok. Dediğim gibi böyle devam edelim. Şimdi ananı bacını sikeyim, ne oluyor? Şurada da benim manitanın eski evi arkadaşlar, şu ev.
Şöyle bir girelim dayı, şuradan bir sıyrılak. Bu eve de paket siparişi varmış. Bunu da bıraktık. Arkadaşlar bakalım kaç tane lokasyon kaldı. Bir tane var da çok uzakta. Bir tane daha var mı? Bakıyorum şöyle ama. Sanırım yok ya da ben göremedim bilmiyorum ama oraya da gideceğiz. Abi kestirme bir şey yok mu Allah'ına ya. Şöyle en hızlı şekilde gitmeye çalışıyorum. Hem video çok uzadı. Güzel para yaptık ama video çok uzadı. Artı olarak
Joe okul bırakmış ya.
bir de zaman sıkıntımız da var. Amına kodumun çocuğu. Aynen o şeritten gel, tamam mı? Joe da okulu bırakmış arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Amına koyayım, buradan bir yan koydum. Dayı ananın amına koyayım. Şöyle abi şuradan devam. Çok az bir yolumuz kaldı. Aman dayı sen bana patlatma. Şurada da bir travesti gördüm. Neyse uzayalım buradan. Şuradan hemen karşıya fırlamayı düşünüyorum. İnşallah başıma bir bela gelmez amına koyayım. Şöyle araba yok gibi. Ha, geçtik hızlıca. Tamamdır abi. Şuraya da bıraktık mı sanırım oldu bu iş. Zaten akşam oldu. Saat gece on bir oldu amına koyayım.
Lan Trabzonspor'a kim yaptırmış?
Bizim işimiz de anca bitti arkadaşlar.
Allah Allah.
<clears throat> Arkadaşlar bakalım. Ee, zamanımız da az kaldı ama vallahi iki dakika kaldı ama şeye gideceğiz herhalde. Dükkana bırakacağız herhalde şeyi, motoru. Sonra işimiz de bitiyor sanırım. Öyle anladım yani. Dükkana git dedi mi demedi mi onu da göremedim ama sanırım dükkana gittiğimizde iş bitecek. Son paramızı da alacağız. Güzel para yaptık aslında. Bir yedi sekiz milyar yaptık. Şimdi ananı kim orospu çocuğu. Öyle bir dönüş yok aga. Sinyalin nerede? Amına kodumun çocuğu. Amına kodum piçi. Seni siktim gel. Gel seni siktim şimdi. Orada durdun değil mi sen? Lan bin şu motora amına koyarım şimdi, görev bitecek. Bak ananı sikeyim, yeni yer çıktı ya. Senin ananı sikeyim. Ananı ananı ananı. Orospu çocuğu. Ölmüş amcık. Nerede bu arkadaşlar? Bir yer daha var amına koyayım. Göremiyorum. Çok uzakta o da. Orospu çocuğu uzaydan sipariş vermiş amına koyayım ya. Ananın amına koyayım ya. Uzay üstünden sipariş vermiş. Zaten kaza yaptık. Amına koyayım, gece on iki oldu saat ya.
Hemen şu köprüden amına koyayım, kısa geçiş yapacağım. Sikerim arabasını da şeyini de, gelirse gelsin gelmiyorsa amına koyayım. Amına kodumun çocuğu, stadyumdan sipariş verdin ya, senin o ananı sikeyim ben. Ha şimdi burayı bize alacaklar mı? O da var amına koyayım. Vay ananı sikeyim senin ya. Harbi stadyumdan sipariş verdin ha. Arabalara bakın amına koyayım. Alt katta galiba. Çekil dayı. Çekil ananı sik... Bebeğim. Hop polis amcalar da var arkadaşlar. Biraz dikkatli olalım. Tamam abi. Şimdi hepsi de altıllı diyor. Şeye geri dön diyor ama bir dakikamız kaldı abi. Hızlı olmaya çalışacağım biraz. Şöyle dükkanı da işaretledim. Hemen bir yardıralım amına koyayım göte gelmeden. Şuradan çıkıyorduk zaten. Şöyle abi hızlı hızlı gidelim. Çok uzun oldu bu video amına koyayım. elli saniyemiz kaldı. Bakalım yetişebileceğiz mi? Yarrağı yedik, yetişemedik galiba. Yetişemezsek valla bütün çabamız boşa gitmiş olacak amına koyayım. Ne olur çarpmayın bana, ananızı sikerim şimdi. Valla basıyorum arkadaşlar. Bastığım kadar ama bakalım yetişebileceğiz mi? Aman bir kaza maza olursa yarrağı yedik zaten. Hayatta yetişemeyiz. yirmi saniye kaldı. yirmi beş saniye kaldı. Bakalım yolumuz da kısa. Hah. Abi sanırım yetiştik. Aynen yetiştik arkadaşlar. Şöyle marker'ı da kaldırayım. Arkadaşlar şöyle motorumuzu şuraya bırakalım. Zaten on beş saniyemiz kalmış. Ananın amına koyayım. yedi yüz yirmi dolar için mi yaptım ben bunu? Orospu çocuğu. yedi yüz yirmi dolar verdi anasını avradını siktiğim ya. Neyse şuradan da bir ödememizi alalım amına koyayım. Bahşişlere. Buradan da bin üç yüz dolar falan bir bahşiş geldi. Arkadaşlar bugün vallahi ilk kez bir adam vurduk videoda. Normalde videoda böyle şeyler yapmayı sevmem. Vallahi adam vurduk. Güzel bir para da yaptık. dokuz bin dolar kadar falan. Arkadaşlar video bayağı uzundu. Hakkınızı helal edin. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda arabanın tamiri, eğer param yeterse gelecek diğer videoda arabanın tamiri aşamaları. Gelmezse de zaten gideriz, bu parayı bir katlamaya çalışırız. Bir şey yapmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.